Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Mirage ile nasıl yüksek hasar çıkartırsınız onu göstereceğim. Şimdi düşmanımız belli. Düşman seviyesi de belli. Simülasyonu başlatıyorum. Güçlerimi kullanıyorum. Fırlatamadım. Tamam, şimdi fırlattım. Bu silahın build'ini arkadaşlar diğer videomda çekeceğim. Bu sadece bir ön gösterim. Detaylı anlatım yapacağım sizler için. Oyun içinde de nasıl gözüküyor iki yüz yirmi levellere karşı, bir de onu görelim isterseniz. iki yüz yirmi level düşmanlara karşı bakalım nasıl bir hasar çıkaracağız.
Only one way out of the Anchorhold. Use that terminal.
Onu siz de görün. Her geçen saniye ölüyorum ama şu an.
The Netracell is hidden somewhere in these labs.
Evet, gördüğünüz gibi iki yüz yirmi leveller hepsi.
Sniff it out yourself, or if you control the terminals, they'll tell you where it is.
Aldığım büyülerden ötürü ölmeye başlıyorum yavaş yavaş. altı milyon gö-, vurdu. Çift zıplayıp arkadaşlar elimizdekini fırlatıyoruz. E'ye basıyoruz yani. Bu kullandığımız herhangi bir silah da güçlü yapıyor Mirage'in bu elde. Tekrar kullanalım büyülerimizi. Şöyle daha detaylı bir vuruş sergileyeceğim az sonra. Evet, aşağıda iki yüz yirmi sekiz level. yedi milyon vurdu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, diğer videoda gelecek hemen. Onun da bir çekimlerini ayarlamam lazım. Şimdilik hoşça kalın.